Evet, herkese selam. Ben Mustafa. Bugün on üç Kasım Perşembe günü. Pek bir şey yapmadım. Biraz geç kalktım. Çünkü dünkü antrenman, omuz kol antrenmanı beni biraz zorladı. Yani biraz da sert yaptım antrenmanı. Ee, bir de alışık değilim. Düzenli olarak spor yapmaya daha yeni başladım. Bu üçüncü antrenman olacak. Bugün göğüs kol yapacağım. Yarın da bacak düşünüyorum. Sonra off gün zaten. Ee, başka, başka bir şey yok. Saat altıda antrenman yapacağım. Arkadaşımla beraber. Ee, yirmi dakikada kardiyo orada yapacağım. Ge-, haftada altı yedi gün yapmaya çalışıyorum kırk dakika kardiyo. Daha iyi hissettiriyor kendimi. Yüzüm falan da şu an biraz şiş. Son öğün üç yüz gram pirinç aldığım için hem sabaha yansıyor bu, bir de çok şey yapmadım yani. Daha yeni kalktım sayılabilir. Saat de geç. O yüzden biraz yüzüm şiş. Ama halledeceğiz. Neyse. Ben bir kahvaltımı yapayım o zaman. Antrenmanda görüşürüz. Bugün video kısa olur. Görüşmek üzere. Evet, şimdi kahvaltı yapacağım. Hemen önümü göstereyim. Dünden biraz farklı. İki parça çikolata var. Yine soğanlı yumurta. Biraz zeytinyağı. beş adet yumurta var içinde. <coughs> Mandalinamız var. Bu antrenman öncesi olacak büyük ihtimal. Çünkü saat ilerledi. Antrenman yapmam lazım ve ben antrenmandan böyle iki üç saat önce yemem gerekiyor yemeğimi, yoksa şişiyorum yani. Öyle bir şişkinlik yaşıyorum ki. Bilmiyorum, böyle bir sorun oldu bende. Bir de böyle bir içecek var. Şekersiz, kalorisiz. Dün attığım videoda zaten bir tane telif tarzı bir şey yemişim. Yani yemedim de uyarısı vermişti yüklerken. Ben de ne olacak dedim, yükledim de umarım başına bir şey gelmez videonun. İki tane şarkı telifliymiş galiba. Çok da anlamıyorum yani bu işlerden. Biraz araştırdım. Yine telifsiz müzikler kullanmaya çalışmıştım da. O editlerde falan telif varmış yani. Ondan dolayı biraz daha ham video atacağım bundan sonra. Öyle.
Şimdi
Evet Ahmet, ben bunları keseceğim. <laughs>
oğlum kamera açılınca sıkıntı oluyor ya.
Niye?
Öyle.
Bunları kesmeyeceğim o zaman. <laughs> Evet gençler. Antrenmana geçeceğiz az sonra. Şimdi Mark Antalya'dayız, oturuyoruz. <laughs> Abi. Bu da Ahmet. Kendisi de YouTube'a başlayacak yakın zaman. <laughs> Tek başına daha ciddi olabiliyorsun ama senin imkanı yok abi. Ne atıyoruz bugün Ahmet?
Sıkıntı. Bugün ben üst vücut atacağım.
Üst vücut atacaksın. Ben de göğüs sırt. Ne atıyorsun? Hareketlerini söyle. Anlat bize programını.
Hareketlerim. Programım haftada üç gün üst, üst vücut var.
<laughs> Daha ciddi olalım, evet.
Tamam bak, bir gün üst vücut direkt. İkinci gün sırt. Ay sırt <laughs>
<laughs>
Kafası. Ya ilk gün üst vücut. İkinci gün bacak.
Evet.
Üçüncü gün off. Dördüncü gün göğüs, sırt. Dördüncü, beşinci gün off.
Evet.
Altıncı gün omuz kol, yedinci gün off. Sonra tekrar döngü işte.
Ben de benimkini söyleyeyim. Daha önce söylemedim ha. Sana özel. Bu konuları seninle beraber konuşacağız bundan sonra.
İyi.
Alışsan iyi olur yani. Biraz ciddi ol. Bilme. <laughs> Benim göğüs sırt. Ondan sonraki gün omuz kol. Sonraki gün bacak. Sonra off. Ondan sonraki gün yine aynı. Böyle işte kaç gün ediyor? Ama altı gün ediyor da bacağı iki kere yapmayacağım. O biraz daha ileride. Şimdilik beş gün. Haftada beş gün.
Şu an beş gün, bir gün bacak.
Aynen. Şimdi de hareketleri işte şey yapıyorum.
Dört gün üst vücut.
Tam oturtmaya çalışıyorum. Dünkü omuz presi mesela daha hafif yaptım.
Oo.
<laughs> Daha hafif yaptım.
Tripod nerede abi? Sen nasıl
Kanka tripodu getirirdim de. Su şişesi daha iyi.
nasıl iş yapıyorsun ya?
Daha profesyonel yani. Neyse böyle.
Profesyonel.
Biz artık geçelim o zaman.
Yani hareketleri de sonra söyleriz.
Eşin dostun yaşıyor bak bahçelerde. Sen çıplak bir doruğun üzerindesin. Tam rüzgarın engini sardığı yerde. Yekpare bir mavilik üstünden akar. Altında köklerini sıkan toprak var. Dertleşir durursun gölgenle. Bazen öyle yakın geçer ki kayan yıldızlar, halini soru verecekler sanırsın. Dağılır üstündeki yeşil sükût. Ümitle kımıldanırsın. Bakma sana bir at verdiklerine. Yerle gök arasında bir karaltısın. Ve bütün dünya seni unutmuş. Sanki kim bilecek yaşadığını, gelmese dallarına birkaç fakir kuş. Ne de dolmaz çilem varmış. İlk defa kırağı yaktı canını. Aşkı sonra bulutların. Rüzgarın cilvesi değil miydi döken yapraklarını? Durmuşsun kırların bir ucuna. Ah, senin halin köylü hali. Yaşarsın kıraç toprakta. Servi simin misali.
Güçsüzden yanayım kavgada. Büyük öfkelerle bilenmiş sesim. Hey diyorum bir dağ sabahından. Yeni piramitlere taş taşıyanlar. Ellerim acıdı be. Hey gücünden habersiz orman. Biliyorum, Köroğlu olunmaz bu çağda. Ama yedi rengin imecesi aydınlık. Taşlar bıktı gömüt olmaktan. Bırakın çürüsün yalnızlığında firavunlar. Dokunsak yıkılır korkunun duvarları. Çıkar herkes zindanından. Eşsiz dolaşımı başlar kanın. Benden sana, senden ona kutsal bir imecedir yaşamak. Bir gök böğürtleni benim sunduğum, evrenin uyumu tadında. Kalsın bencil mutluluk kokmuş odada. Hadi toprağa.
Antrenmandan çıktık. Babanın yiyor'yla. Pozladığın kısmı koyacağım. Ahmet'in formu bir yorumlayın. O kadar. Şimdi eve gideceğim. Kardiyo yaptım. on dakika koştum. yirmi dakika yürüdüm eğimle. Öyle. Eve gidince de bir kardiyo artı yemek. Sonra günü kapatıyoruz. Bir de İngilizce çalışacağım Ahmet. İngilizce çalışmalarım başladı.
Güzel.
Yurt dışına çıkacağız Ahmet'le.
Büyük adam olacak. Takipte kalın.
Yeni videoları da bekleyin. Yurt dışı videoları. Sokak lezzetleri.
Mikrop Tuna Eskişehir baskını.
Evet. Tuna diye bir arkadaş var. Ona bir Eskişehir baskını atarız. Öyle. İnsan görünce de öyle indiririm yani de kamerayı. Hadi kendinize iyi bakın. Peace out. Evet, şimdi saat on iki buçuk. Hala yatamadım. Erken kalkamayacağım büyük ihtimal ama son öğünüm bu. Yani üç yüz, üç yüz, üç yüz elli, dört yüz gram tavuk var burada. Ya açıkçası burada da üç yüz gram pirinç var. Marketten aldım işte bir paket tavuğu. İki günde bitiriyorum.
İyi oluyor öyle. Öyle yani. Öğün de bu gördüğünüz gibi. Evet, şimdi gün sonuna geldik. Gün sonu bir analizi yapalım. Kalktık. Bugün geç kalktık. Eksi. Kötü bir şey. Ders çalışamadım tekrardan. Dünkü gibi. Yanlış. Yapmamam gerekiyordu. Çalışmam gerekiyordu. Yarın çalışırız artık. Yapacak bir şey yok. Bugünü kapattık. İngilizce çalıştım. Artı. Spora gittim. Artı. Beslenmemi bozmadım. Artı. Ee, kardiyomu yaptım. Artı. Ee, başka da yine sosyalleştim biraz. Artı. O kadar yani. Başka bir şey yok. Bugün başka bir şey yapmadım. Bir de eklemek istediğim şeyler var beslenme açısından. Bugün hiç söylemediğim, çorba içtim bir. Ee, yanında yine ekmek yemiştim. Onu ekleyecektim. Başka bir şey yaptım mı ekstradan yapmadım. Şimdi zaten öğünümü hazırladım. Son öğün yatmadan. Yatmadan bu kadar yüklüyorum. Yarın belki sabah bacak antrenmanı atabilirim. Onu da yine çekerim zaten. Bugünkü antrenman da bayağı yordu beni yani. O T-bar row aslında var ya, fena yordu yani o T-bar row. Zaten pek tam on numara çekemedim formu. Ama olsun yani. Güzel bir antrenmandı. Sert bir antrenmandı. Setlerim bayağı azaldı. Ama sıkıntı yok baba. Gelişeceğiz yani. Kafaya koyduk. Yine abi. Lütfen ya bana bir sponsorluk baba ya. Gerçekten. En başından versinler abi. Mükemmel bir şey şu an. Bunu herkes tavsiye ederim. Bime gelmiş. Lipton. Şekersiz abi. Öyle yani. O kadar. Herkese iyi geceler diliyorum. Ya da iyi sabahlar diliyorum. Artık ne zaman izliyorsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.